Uf, sakin ol. Kimse birbirini tanımıyor. Herkes seninle aynı durumda. Beko, Ali'ye söyle, bizim beden C'lerle direkt maç atarız. Kızlar, bana üst dönemden Berkcan yazdı. Abi daha yeni başlamadı mı okul? Millet tanışmayı bırak. Nasıl gruplaştı hemen? Okul açılmadan ortak WhatsApp grubu kuruldu. Ama aynı ortaokulda olup buraya gelen de var. Gruptan haberim yoktu da herkes birbirini tanıyor yani. Çoğu kişi ama senin gibi tanımayanlar da var. Sen herkesi tanıyor musun? Yani. Cam kenarı en ön sıra. İkili kız grubu. Ağır hocalı kızlar. Tüm lise boyunca sözleri hep bizden yüksek olacak. O yeri kapabilmek için dün gece okulda kaldılar. What the fuck? Orta sıradakilerden genelde sıkıntı çıkmaz. En öndekiler hocayı ve dersi dinleyen çalışkanlardır. Arka sıradakiler dersteyken telefonla oynar. Özellikle Clash Royale.
Oğlum, sıranın altında klan savaşını yapsana.
Duvar kenarı. Genelde dışlanmışlar. Kendi halinde takılırlar. Kanka sanki dizideyiz de herkes bir tipleme. Hatta sen de böyle şey falan, okulla ilgili herkesi, her şeyi bilen ama hiç çaktırmayan, sessizce bilgileri kendine saklayan Efe. Hayır dostum, adım Furkan, ben okulun havalı popüler fuckboy'uyum. Okey. İnsanlar hala geri zekalı, belki üniversitede düzelirler.